Çağırdığınız sivil toplum örgütleri içinde Türkiye Kamusen, Şehit Gazi ve Aileler Derneği, Aydınlar Ocağı, bunlar yoktu. Biz buraya gelirken arabayla da gelmedik, yürüyerek geldik. Üç tane polis kordonundan geçtik. Siz barışı anlatmaya gelmişseniz biz kiminle savaş ediyoruz? Bize onu bir belirtmenizi istiyorum. altmış üç tane akil adamın Türkiye'de birbirinden haberdar olmamasının mümkünatı yoktur. Eğer biz birbirimizden bağımsız çalışıyoruz derseniz siz şimdiden Türkiye'yi bölmek için gelmişsiniz demektir. Eğer birbirinizden varsa, söz konusu barışsa, neden içinizdekiler Türkiye'yi dolaşırken terörist başı Abdullah Öcalan'ı özgürlük diyor? Neden ulus devlet olmaz, Türkiye bölgelere ayrılmalıdır deniyor? Söz konusu barışsa ve siz akil adamsanız bu cümleleri kullanmak hangi barış diline yakışıyor? Böyle bir şeye nasıl müsaade ediyorsunuz? Üçüncüsü, içinizde altmış üç akil adamın içinde şehit kardeşi, abisi olan var mı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti içinde hiçbir şekilde hiç kimse, Sinop halkı adına söylüyorum özellikle, dağa çıkmamıştır. Silah alıp bir kişiyi Kürt diye öldürmemiştir. Böyle bir taarruzda bulunmamıştır. Ayrıca benim kardeşimin hanımı Kürttür. Böyle bir durumda, hal böyleyken iki bin üç bin tane teröristin analar ağlamasın derken bizim analarımız vatana asker gönderdi. Memleketini savunmak için asker gönderdi. Oradaki sözüm ona terörist anneleri çocuğunu bilerek dağa gönderdi. Askere kurşun sıksın, polise kurşun sıksın, öğretmeni bayrak direğine assın diye. Ve devlete vergisini ödemedi. Ve hiçbir zaman devlet yanında olmadı. Şehit annesiyle diğer anneyi nasıl aynı kefeye koyuyorsunuz? Söz konusu barışsa, sizin amacınız barışı gerçekleştirmekse, Türkiye'de tekrar söylüyorum, savaşın kiminle yapıldığını bize söyleyin, biz de savaşa gitmek istiyoruz. Kesinlikle bunu yapmak istiyoruz. Sizin şu andaki göreviniz, ortadaki hanımefendi başta olmak üzere, dünyanın birçok coğrafyasında Müslüman katliamı yaşanıyor. Orta Doğu'da Müslümanlar kan ağlıyor. Tecavüze uğrayan kadınların yüzde doksanının başı örtülü. Sizin probleminiz Orta Doğu'daki Amerika emperyalizmine karşı dur demek olmalıydı. Bizim savaşla falan işimiz yok. Bizim size tavsiyemiz altmış üç akil adam Türkiye'nin doğusunda savaşa tenezzül eden, savaş için uğraşan, öğretmeni asan, imamı öldüren, şantiyeleri yakan kişilerle olmalıdır. Gidin onlara anlatın. Şayet bunu uygulamadığınız takdirde istem dışı da olsa milleti sokağa döküyorsunuz. Sizin şu anda Türkiye'ye sağladığınız katkı milleti sokağa dökmektir. Teşekkür